Emniyet Müdürlüğü'nden sonra sola döndüm. Bakın görüyor musunuz yapıları? Bak şu aşağıdaki de lokanta. Şeyin etkisi olabilir arkadaşlar. Diyor ya. Daha önce burada Ruslar hakim sürmüş. Yani Rusların havası var. Bakın hiç karşıya. İçin dışın peynir oldu. Çoğunluğu da resmi bina. Okuyamıyorum. Bilmem ne müdürlüğü, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü. Karşıda. Karşısı da okul. Lise, Anadolu Lisesi.
Tamam, başka yemeyeceğim. Şimdi <clears throat> Defterdarlık binası 19. yüzyılda Baltık mimari tarzında inşa edilen bu dönemde Kars şehir merkezinde yapılmış en iyi örneklerden birisi. Üç katlı L planlı olan taşımızın dış cephe duvarındaki yalancı sütunlar, kartuş süslemeler dikkat çekicidir. Cumhuriyet'in ilanından sonra 80 yılına kadar Kars Valilik Binası olarak kullanılmıştır diyor. Şu an defterdarlık diyor. Şu an valilik de arkamızda. Şeyi bile ilginç, yağmuruna bakın, oğluna. Güzelmiş. Süslemeleri falan. Karşısında park var bir tane. Valilik sol taraf. Fazla tutmayayım kamerayı. Ne bileyim ben yani hiçbir şehri ben böyle görmedim. Şu tarafta da bina var ama böyle bir dakika, biz nereye gidiyorduk ya? Ticari sanayi biz şeye dereye ineceğim ben. Buradan gitmemiz lazım. Buradan sola döneceğiz. Görüyor musunuz bakın. Şu ırmak mı neyse artık ne varsa orada. Oraya gideceğiz. Burada kalenin dibine. Hatta orada bir tane taş köprü var diyor. Oraya da bakalım. Oraya kadar yormayayım size diyeceğim. Emme köşeye dönüyorum. Başka bir şey çıkıyor ortaya. Biraz daha erken çıkaymışım. Bakın bu bina da öyle. Fethiye Camisi'ne gidecektim güya akşam namazı için ama söyleyin. Diyor da bunun akşam çekimi güzel değil. Ama en azından yavaş yavaş tutarım. Bak görürüz. Sabahleyin, gerçi gidilir sabahleyin gidilir de açık olur mu bilmiyorum.
Kars Kalesi göründü. Kaleyi gördünüz. Ama çıkılmaz oraya. Bakın şurada araba var. Yol var orada. Anca aşağıdan görürüz. Yarın sabah çıkarım belki, bilemiyorum. Bakın Kars Sağlık İl Müdürlüğü. Binaya bakın. Niye bayrak var? Ha, 15 Temmuz'da hazırlık. Evet. Böyle pek bir şey belli olmuyor ama. Hakikaten yani ilk defa Türkiye'de, siz nasıl, biraz tuhaf olacak ama çok şehri <laughs> hissettirmeyen bir <laughs> şehire geldim. <laughs> Rusya'nın hakimiyetinde olması, evet. Bakın burayı böyle bilmiyordum ben Kars'ı. Ama güzel ya, değişik bir havası var. Baksanıza sağa sola. Bu şekilde korunması da ayrı bir güzel olmuş gerçekten. İstanbul'u o yönden maalesef. Görüyor musunuz? Harika ya. Muhteşem. Kaybolmayız inşallah. Bir yerden düz mü çıkalım? Ne tarafta kaldı nehir? Evet, dümdüz çıkıyoruz zaten oraya. Şu an sol taraf. Aa. Dur, sola dönmemiz lazım. Köprü. Ama eski köprü mü o? Bilmem ne köprüsü diyorsa Selahattin mi? Hadi oradan gidelim. Nehir kıyısına da inmiş olacağız bu şekilde. Burayı kapatayım. Aman kapatmayacağım ya. Of. Sardırın. Karşıki binalar. Oturan yok. Şey sanki ya, yani eski, bilmiyorum, bilen varsa söylesin, yazsın ya da. Eskiyi ellememişler, yıkmamışlar. Yeni yeni yapmışlar sanki. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Baksanıza. Hani belki de yasaktır, bilmiyorum. Aa, köprü bu muydu? Karşıya geçmeden sağdan gidebilecek miyiz? Hayır. Baş köprüden bakıp dönelim.
Karşıya geçmeden yürümemiz lazım çünkü. Hava da kararıyor. Yok. Döneceğiz geri. Ben burada kapatıyorum arkadaşlar. Kalenin dibinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, merhaba arkadaşlar. Sanırım bu cadde o Emniyet Müdürlüğü'nün olduğu caddenin devamı tahmin ediyorum. Kars'ta sağlıkla alakalı bir şey. Karşıya bakın, harika. Anlaşıldı burası. <clears throat> Karşıya baksanız harika ya. Bir fotoğraf alayım şuradan. Şu tepedeki kümbet herhalde. Ama şey ilginç ya. Kars. Kars bizim peki elimize ne zaman geçti? Allah Allah. Ondan önce bizim değil miymiş? Ama baksanıza binalar gerçekten güzel ya. Allah benim hoşuma gitti şahsen. İnşallah güzel çekiyordur çünkü hava kararmaya başladı artık. Bir an şeye düşündüm. Erzurum'daki bir akşam, yarın akşam da mı kalsam? Şöyle yavaş yavaş gezsem dedim ama aslında en iyisi o ya. Hem 800 lira. Şeyde kaç para kaldım? 950 doğru. Erzurum'da da 950'ye kaldım. Oo süper ya. Asıl merkez burası işte. Oy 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 oy. Güzel. Beğendim. Hatta hayran oldum. Burası harika işte. O zaman bu akşam buradayız. <clears throat> Pardon, özür. Şimdi camimiz orada. Ezanı ne kadar var? Hemen bakıyorum. 40, 13 dakika var. Şöyle hemen karşıya geçelim. İnşallah görüntü güzeldir. Gazi Kars. Şurada da bir cami var ileride. Harika, burayı beğendim ben. Niye kalır? Şöyle. Şuna çıkalım arkadaşlar. Şöyle hemen. Kars Kalesi şöyle. Gayet güzel. Tam kale. Kalenin arkasında. Tamam, bu akşam buradayız. <clears throat> Kiliseye benzettim orayı. Bakalım.
Nereden çıkılıyor oraya? Şurada merdiven var. Yürüyüş yolu var arkadaşlar. Kaleye ama içine girilmiyordur tahmin ediyorum. Ya da yarın ne yapacağız? Ama sabah gezmesi olmuyor işte. Sabah sıcaklığında. Neyse bu akşam gezelim de. %90 kilise. Ve %99 kapalı. Aa, yukarı çıkıyorum, yukarıda bir tane daha var. Yukarı çıkıyorum, yukarıda bir tane daha var. Şu cami var, bir de şu bina var ama ne olur bilemeyeceğim. Önce şunu bir öğrenelim mi? Ay yeter. Namaza hangisine girelim? Yukarıdakine girelim değil mi? Bir daha in çık yapmayalım. Camiye giriş yan taraftadır diyor. Cami mi? Bu. Hadi canım. Figürler görülüyor mu? Haydi ya. Cami şimdi bu. Kiliseden döndürme. Kümbet Cami. Arkadaşlar Kümbet Cami. Şu yukarıdan veya arkadan bir çekeyim şunu. Minaresi olmayan cami. Böyle de belli olmuyor ya, değil mi? Evet. Bence de çekmeyelim. Namazdan sonra ışıklandırılır. Öyle zaman o zaman daha güzel çıkar. Hemen bakıyoruz namaza 2 dakika var. Girelim bari buna. Nasip bu neymiş? Ha, bu dakika. Ha yok, içine bakalım. Şu telefonu sessiz alayım. Diyeceğim sanki arayan var da. Evet. Kümbet. Bence kümbet değil bu ya. Ayakkabıyla girmeyiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu harika ya. Ayakkabılık. Şimdi yavaş yavaş sakin sakin. Şunu da ayakkabının yanına bırakayım.
Evet. İnşallah görülüyordur. Arkadaşlar bu kilise ya. Kümbet falan hikaye. Resmen kilise. Mihrap sonradan yapılmış. Belli. Evet, ezan okunuyor arkadaşlar. Namazdan sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.